Ve para yönetiminde stüdyoda bizlere İstanbul Portföy Yönetimi Stratejisti Berk Dinçtürk eşlik ediyor. Hoş geldin programa.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, elbette gümrük vergileriyle başlayacağız <laughs> konuşmaya. Ee, nereden başlasak, e, gerçekten haber akışını, manşetleri takip etmenin çok zor olduğu bir gündem var. Önce doksan günlük e, süreyle bir askıya alınma haberini takip ettik. Hemen ardından Amerika'da bazı teknolojik ürünlere uygulanan tarifelerin e, üzerinde en azından şimdilik yüzde yirmilik orana tabi olduğunu görüyoruz ama ileride artacak. E, şunu sormak istiyorum. Trump neden bu gümrük vergilerini doksan günlük süreyle askıya aldı? Yani bazı geri adım hamlelerini görüyoruz ama sebebi nedir bunun?
Aslında herkes hisse senetlerindeki sert düşüşle ilişkilendiriyor bunu. Ama geçtiğimiz hafta Trump'ın söylemi hisse senetlerini değil, tahvil piyasasını kurtardı. Neden böyle diyoruz? Çünkü Amerika biliyorsun ki bu sene yaklaşık on trilyon dolar borç yenileyecek ve bu borcunu yenilemesi için tahvil satması gerekiyor. Şimdi Amerika'nın kredi notu en yüksek olan üç A seviyesinde değil. Amerika'nın kredi notu iki A artı seviyesinde. Eğer endekslerdeki bu düşüş devam etseydi, ekonomiye ilişkin belirsizlikler derinleşseydi, ekonominin resesyona girme riski vardı. Ekonomi resesyona girerse yüksek borçlu Amerika, kredi notu düşecek Amerika, tahvillerini satmakta daha da zorlanacaktı. O yüzden Trump devreye girerek e, tahvil ihraçlarının başarılı bir şekilde gerçekleşmesini sağladı. Hatta aynı gün on yıllık tahvil ihraçları o açıklamanın arkasından da başarılı bir şekilde sonuçlandı.
E, burayı birazcık açmak istiyorum. Şöyle, yani sadece e, iki bin yirmi dörtteki toplam faiz ödemeleri sekiz yüz seksen iki milyar dolar. Yani en önemli üç büyük kalemden bir tanesi bu. Ya burada acaba faiz borç sarmalına karşı sürdürülebilir bir çözüm mü sence bu atılan hamleler, yani gümrük vergileri?
E, şimdi burada aslında gümrük vergilerinden bir gelir elde etmeyi hedefliyor Amerika. Hatta bunu şöyle ilişkilendirebiliriz. Yani işte biliyorsun ki şu endişe çok var. Amerika ekonomisi bu sene resesyona mı girecek? Amerika bu sene ekonomisini yavaşlatacaktır ama asla kalıcı bir resesyona sokmayı tercih etmeyecektir. Çok basit bir matematikle açıklayalım bunu. Eğer ekonomi resesyona girerse hükümet bu e, resesyonu e, kaldırmak için, ekonomiyi resesyondan çıkarmak için yaklaşık yedi yüz milyar dolar harcamak zorunda. Gümrük vergilerindense altı yüz milyar dolar gelir elde hedefliyorlar. Yani aslında bu ekonomik durgunluğu derinleştirip ekonomiyi resesyona sokarlarsa attıkları cam kırdıkları taşa değmeyecektir. O yüzden evet, ekonomiyi yavaşlatacaklardır ama asla bir resesyona sokmazlar. Bunun arkasında da işte bu on trilyon dolar borcu çevirmeleri var.
Goldman da otuz dakika içerisinde e, raporunu tekrar güncellemek zorunda kaldı. Önce Amerikan ekonomisi için bir resesyon beklentisi paylaştı. Ardından doksan günlük askı açıklamasının ardından, tarifeler doksan gün süreyle askıya alınacak açıklamasının ardından da otuz dakika sonra o resesyon tahminini geri çekmek zorunda kaldı. Ama sen görünürde e, aslında sert, yani ekonomide sert bir durgunluk beklemiyorsun.
Bu sene öncelikleri tahvil piyasası. Bu on trilyon dolar borcu çevirmek. Yani hisse senedi piyasaları bu, bu sene için öncelikleri değil. O yüzden bu borcu mümkün olan en düşük faizlerden çevirmeye oynayacaklardır. Hatırlarsın sana bu sene tahvil faizleri dört yirmi beş dört yetmiş beş arasında gider gelir. Ama yıl içerisinde üçe de çarp, üçlü seviyeleri de çarpabilir demiştik. İşte geçen haftaki hareket ona işaret ediyor.
Ama bu güvenli liman özelliğini de bir yerde sorgulatmıyor mu?
E zaten tahvil faizlerinin yükselme nedeni o. Çünkü bunun nedeni yüksek borçlu ekonomisi. Yani otuz altı trilyon dolar borcu var biliyorsun ki Amerika'nın. Ve yıllardır aslında doları bir silah olarak kullandı. Ne yaptı? Önce Rusya'nın varlıklarını dondurdu. Daha sonra İran'ın varlıklarını dondurdu. Şimdi ülkeler şunu düşünüyor. Hem bunların borcu yüksek hem de Rusya'nın, İran'ın varlığını donduran yarın öbür gün benim de aram açılırsa benim de varlıklarımı dondurabilir. O yüzden Amerika şu anda tahvil satmakta dünyaya daha fazla zorluk yaşıyor.
Ee, şimdi Amerika'da yıllardır güçlü e, dolar sayesinde aslında ithalatı daha ucuz, ihracatı biraz daha zor bir konuma getirdi. Yani bunu da değiştirmek mi istiyor? Daha zayıf dolar teması görmeye devam edecek miyiz? Sen e, yılın, geçen yılın sonlarından itibaren aslında bu konuya dikkat çekmiştin ama.
Bunun iki nedeni var. Birincisi otuz altı trilyon dolar borçları. Yani Amerika doları muhakkak zayıflatmak zorunda. Çünkü siz borçluysanız borç yükünüzü hafifletmek için borçlu olduğunuz para birimine değer kaybettirirsiniz. İlk olarak bu stratejiyi uyguluyorlar. İkincisi ihracatta rekabetçi olmak istiyorlar. Bunun için de zayıf dolara ihtiyaçları var. Bunu iki şekilde yapabilirler. Birincisi Fed faiz indirimlerine başlayacaktır. Çünkü biliyorsun ki enflasyon verileri de iyi geldi. İkincisi denklemi tersten çalıştıracaklardır ve diğer ülkelere faiz artışı için baskı yapacaklardır. İşte bunun biz örneğini de geçen hafta Scott Bessent'ın Japonya seyahatinde gördük. Scott Bessent ticaret görüşmeleri için Japonya'ya gittiği açıklandı. Ama normalde ticaret görüşmelerini Ticaret Bakanı yapar. Hazine Bakanı neden ticaret görüşmesi yapmak için Japonya'ya gitmiş olabilir? İhtimal odur ki para politikasında konuşmak için. Geçtiğimiz hafta Japonya'da üretici fiyat enflasyonu bir önceki ayın iki, beklentilerin iki katı üstünde geldi.
Amerika hem faiz indirerek doları zayıflatacaktır hem de Japonya gibi ülkelere faiz arttırmak için baskı yapacaktır. Yani dolar endeksine değer kaybettirecektir.
Yani biz bir süre daha Amerika ve Japonya'da gelecek o verileri de takip etmeli miyiz sence?
Ben e, bu sene Fed'in faiz indireceğini, Japonya'nın da faiz artıracağını öngörüyorum. Bu dolar endeksini aşağı çeker. Piyasa etkisi ne olur dersen Japonya'nın için olumlu haberdir. Japon bankacılık sistemi için, Japon bankaları için olumlu haberdir. Amerika muhteşem yedisi içinse maalesef kötü haberdir.
O tarafı biraz daha açalım mı? Yani borsalar üzerinden istersen değerlendirelim. Kısa sürede sen aslında geçtiğimiz hafta hisse senetleri üzerindeki performansı genel anlamıyla piyasa oradan yorumluyor ama tahvil de oradaki hareket dedin. Orada da Trump'ın işte hareket başlamadan önce doksan günlük askıya alınma haberinden önce e, bir paylaşım yaptı. Hemen ardından Amerikan borsalarını yükseltti. Yani volatilitenin, oynaklığın çok yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Hatta birçok raporda böyle çok çok eski tarihlere atıfta bulunuyor. İşte daha önceki krizlerde de e, görülmemiş seviyelere geldi diye. Volatilitenin bu kadar e, oynak olması, bu kadar yüksek olması sadece hisse senedi tarafında V I X'te değil, yani hazine tahvilleri tarafındaki oynaklığı ölçen M U V tarafında da çok yüksek bir oynaklık var. Bunun etkilerini nasıl göreceğiz sence?
Asıl önemli olan M U V endeksidir. Herkes V I X'e bakar ama küresel bazda likiditeyi belirleyen M U V endeksidir. Çünkü M U V tahvil piyasasının oynaklığını ölçer. Şimdi tahvil piyasasında oynaklık arttığı zaman bu teminat olarak tutulan tahvillerin değeri düşüyor. O zaman da yatırımcılar ek teminat tamamlama çağrısına gidiyorlar ve diğer varlıklarını satmak zorunda kalıyorlar. M U V endeksi yüzün üstünde, yüz beşin üstünde kalıcı olarak yükselmeye devam ederse bu küresel likidite için negatif bir haberdir. İşte aslında tahvil piyasasını kurtar, kurtarmak istiyorlar dememizin nedeni de o. M U V yükselmeye devam ederse riskli varlıklara daha da çok satış gelir.
Günün sonunda uygulanan bütün bu politikalar Amerika'da en büyük e, nerede etki yaratacak? Yani enflasyon tarafında mı getirecek, işte işsizlik, istihdamı mı vuracak? Yoksa e, Trump aslında devasa vergi teşviklerine gider ve işte faiz indirimleriyle zaten son toplantıda e, bilanço daraltma hızını yavaşlatacaklarını açıklamışlardı. Başka gevşeme yöntemleriyle toparlar mı sence?
Şimdi aslında herkes plansız, programsız hareket ettiklerini düşünüyor.
Evet.
Bense ilk günden beri ne söylüyorlarsa e, doğru bir yol haritası üstünde devam ettiklerini öngörüyorum. Ne dediler? Enflasyonu düşüreceğiz. OPEC geçtiğimiz e, ay sadakatini belli etti ve petrol arzını arttırdı. Şimdi petrol fiyatları altmış dolar bandının altına geliyor. Petrolün uzun süre elli altmış dolar bandında kalacak olması Amerika'da enflasyon beklentilerini düşürür. Çünkü enflasyonla en yüksek korelasyon Amerika'da enerji fiyatları kaynaklı.
Petrol fiyatları gerilerse işte biz bunu hem TÜFE hem üfe'de görmeye başladık. Fed'e faiz indirimler için yeni alan açılır. O yüzden ben e, doları zayıflatacaklarını, e, faiz indirimlerine de devam edeceklerini öngörüyorum. Yani bu kadar borçlu ekonomisinde gelip enflasyonu patlatacak hmm. politikalar uygulamayacaklardır. E, tahvil faizlerinde beşin üstesinin üstüne gitmesine izin vermezler.
E, o zaman parite tarafında da daha pozitif tablo devam eder mi sence? Yani bu hafta da E C B'nin de faiz kararı var hmm. ve önceki toplantıda parasal sıkılık noktasında yeterli seviyeye geldiklerinin mesajı verilmişti genel anlamıyla ama şimdi tabii resim biraz daha değişiyor, devam edecek gibi yorumlanıyor indirimlerde.
Ben Trump dönemi boyunca dolar endeksinin doksanlara doğru ilerle, e, düşeceğini öngörüyorum.
Hmm.
Yani bugünden yarına değil, önümüzdeki dört seneye bakmak lazım. Amerika'nın şu anda zayıf dolara ihtiyacı var. Hatta seninle sene başından beri konuşuyorduk biliyorsun, zayıf dolar ve gelişmekte olan ülkelerde fırsatlar diye.
Evet.
Bu tema devam edecektir. Avrupa Merkez Bankası evet belki bir faiz indirimine daha gidebilir. Ama oradaki parasal ve mali teşvikler e, E C B'nin elini sınırlayacaktır. Artık Fed daha agresif faiz indirimlerine gidecektir.
Ee, gelişmekte olan ülke, ülkelerdeki fırsatlar dedin. Ee, o tarafı da biraz açalım ama Amerikan borsaları üzerinden açalım istersen. Yani bugüne kadar şöyle bir üç dört ay öncesine geri dönersek Amerika'da genel anlamıyla işte muhteşem yedinin, teknolojilerin, o sektörlerin öncülüğünde yükselen bir borsaya alıştık. Ama şimdi performans altı kalan bir Amerikan borsası görüyoruz. Yani yılbaşından bu yana getirilerde herhalde hala DAX, Çin, işte o taraf daha öndedir diye düşünüyorum. Devam edecek mi o ayrışmada?
Amerika için biliyorsun şunu söylemiştik bu sene. Volatilitenin yüksek olacağı, büyük düşüşlerin alım, kuvvetli yükselişlerin satış fırsatı olacağı bir dönem demiştik. Ve değer yatırımlarının öne çıkacağını söylemiştik. Hatta Amerika muhteşem yedisinde macera ara-, aranacak bir sene olmadığından da bahsettik, hatırlıyorsun. Çünkü bunların evet iş modelleri iyi ama çarpanları yüksek. Ve şimdi
Biraz geriliyor ama çarpanlar yeterli değil mi sence?
bu ticaret savaşlarının yarattığı belirsizlik bunların maliyet kaleminde artışa sebep olur. Hmm. O yüzden hala yirmi beş yirmi altı seviyelerinde işlem görüyoruz. Yani bu şu demek, önümüzdeki yirmi beş senenin karını bugünden fiyatlıyorlar. Fırsatlar olacaktır tabii ki ama geçtiğimiz iki seneki performansı görmeyeceğiz biz orada. Sektöre ve hisse bazlı performanslar öne çıkar. Eğer bir teknoloji yatırımı yapacaksanız ben Intel'i beğeniyorum. Bugünden yarına bakmayın. E, iki bin yirmi altı Haziran ayına kadar buna bakın. Hatta Trump dönemi boyunca bakın.
Orası neden? iki bin yirmi altı Haziran neden?
Çünkü biliyorsun ki ara seçimler geliyor hı hı. E, Kasım ayında ve oraya kuvvetli bir endekse girmek isteyecektir Trump yönetimi.
Bir diğer taraftan da Amerika markalarını ayağa kaldırmak istiyor. Artık ben üretip dünyaya satacağım diyorsa işte en bilindik markaları Intel, Boeing gibi markalarını yeniden ayağa kaldırmak zorunda. Hatta biliyorsun ki bu Taiwan Semiconductor'a, e, yarı iletken şirkete gümrük vergisi de uygulayacaklarını söylüyorlar. Ve üretimi Intel'e yapmaya başlayacaklar. Yani siz Nvidia'nın, işte Broadcom'un çiplerini önümüzdeki dönemde Intel'den almaya başlayacaksınız. Bu da şirketin e, kar marjı için oldukça olumlu katkı sağlar.
E, bunun dışında sektörel olarak baktığın zaman Amerikan borsalarında başka hangi sektörleri öne çıkarırsın ya da biraz daha dışarıda tutulması gereken sektörler sence hangileri olur?
Teknolojiden uzak dururum. Yani Intel dışında. Onun dışında reel sektöre odaklanırım. Madencilik hisselerine odaklanırım. Çünkü enerji fiyatlarının düşmesi, işte bu altın gümüş fiyatı artarken altın madencilerinin kar marjlarını arttırır. Altyapı sektörüne, işte X Lüleburgaz Urfa E T F'i var biliyorsun ki. Çünkü Amerika bu endüstriyel devrimi gerçekleştirirken en son otuz sene önce yenilediği altyapısını baştan aşağı yenilemek zorunda. E, bunu değerlendiririm. Onun dışında da e, Japonya'da ve gelişmekte olan ülkelerde fırsatlar ararım.
Orayı açalım istersen biraz.
<laughs>
Yani biz e, yıl başın, yılın sonunda tabii aslında üzerinden bayağı zaman geçmiş ama o kadar hızlı, o kadar çok gelişme oluyor ki zaman hızlı geçmiş. E, senenin başında sen biraz işte Avrupa'yı biraz işte Çin'i öne çıkartırken belki çok da aşina olunmayan bir öneride bulunmuştun. Şimdi gelinen noktada hala bu görüşünü koruyor musun?
Koruyorum. Brezilya'yı beğeniyorum.
Evet, söylemiştin.
E, bu emtialar talep görmeye devam ettiği sürece Brezilya e, iyi performans gösterecektir. Hatta yıllık temettü verimliliği de yüzde on. Yani endeks dolar bazında yüzde on bile düşse aslında başa baş seviyesinde oluyorsunuz. Ki ben daha da yükseleceğini öngörüyorum. Bir de Japonya. Çünkü faiz arttırmaya başladıktan, başladıkları anda bu Japon bankaları için getiri eğrisi dikleşeceği için oldukça olumlu bir senaryodur. Faizler hala düşük olacaktır. O yüzden endekse vuran bir faiz oranı değil ama ekonominin canlandığı bir dönem. Yani bu bin dokuz yüz seksen seksen beşlerdeki gibi biz Japonya endeksinin, Nikkei'nin bir volkan gibi yukarı patladığı bir iki üç sene yaşayacağız.
Peki Russell iki bin tarafı, yani burayı da bir miktar ön plana çıkarmak mümkün mü? Sonuçta Amerika, yani Trump günün sonunda üretimi içeriye çekmek istiyorsa, yerli üretimi desteklemek istiyorsa biraz daha küçük ve orta ölçekli şirketlere bakalım mı?
Zaten onu söylüyorlar. Bizim önceliğimiz artık küçük orta ölçekli işletmeler şeklinde açıklamaları var. Faizlerin düşecek olması bunları oldukça olumlu etkiler. Bir de bunların gelirlerinin büyük bölümü Amerika içinden. Yani o muhteşem yedili deniz aşırı ülkelere e, karlılığının yüzde ellisini deniz aşırı ülkelerden elde ediyor. Ama Russell iki bin endeksinin büyük e, gelirlerinin büyük kısmı Amerika içinden.
Regülasyonların esneyecek olması, kredi koşullarının gevşeyecek olması Amerika'daki küçük orta ölçekli işletmeler için oldukça iyi bir senaryodur.
Peki bu yıl kaç faiz indirim bekliyorsun Fed'den?
Ben üç veya dört yapacaklarını öngörüyorum. Çünkü e, büyümeye yönelik endişeler enflasyonun e, endişelerinin önüne geçecektir. Fed hızlı bir şekilde devreye girecektir.
Ee, buradan biraz kıymetli metaller cephesiyle devam edelim. Belki dijital varlıklara da geliriz. Ee, orada da yani yıla başlarken Wall Street kurum beklentileri ya da işte hani içerideki kurum beklentilerine de baktığımızda belki bu kadar hızlı, işte mevcutta üç bin iki yüz dolarlarda yanılmıyorsam buralara bu kadar hızlı gelmesi beklenmiyordu. Şimdi yeni haftaya başlarken bir miktar kar satışıyla başlıyoruz ama halen hedefler yükselen fiyatlardan sonra geliyor. Yani fiyatlar önce gidiyor gerçekten. Buradaki tabloyu nasıl değerlendiriyorsun? Bu kadar ons altın hızlı bir şekilde yükselmesi devam edecek mi? Daha süper bir döngü mü göreceğiz acaba?
Jeopolitik gelişmeler destek oluyor. Likiditenin geri dönecek olması önden fiyatlanıyor. Ee, tabii ki paraların da alım gücünü kaybedecek olması. Çünkü dünya borcu oldukça yüksek. Yani hem Amerika'nın hem Çin'in borcu oldukça yüksek. Bu borçları çevirmek için parasal enflasyona ihtiyaçları var. Parasal enflasyona karşı da sizi gerçek varlıklar korur. Sadece altınla gümüş değil, bakır fiyatlarına da bile baksak o da oldukça iyi performans gösteriyor.
Hı, evet.
Ee, ben bu dönemde yani altın fiyatları üç bin altı yüz dolara gidecektir. Ama gümüşü daha çok öne çıkarırım. Çünkü ekonomik büyüme de gelecekse gümüşün endüstriyel metal özelliği de var. Bir diğer taraftan da madencilere bakarım. Yani altın ve gümüş madencileri de artık iyi performans sergileyecektir. Çünkü düşen enerji fiyatları bunların e, kar marjlarında bir rahatlamaya e, fayda sağlar.
Orada gümüş tarafı ile ilgili şöyle de tabii hani sen piyasanın en azından e, korktuğu boyutta bir sert ekonomik durgunluk genel anlamıyla beklemiyorsun ama resesyon, yani ekonominin bu tarifelerle, korumacılıkla birlikte tekrar gündemde olması küresel büyümeyi çok da desteklemeyecek ve haliyle işte sadece kıymetli metal olarak değil bir yandan da endüstriyel bir metal olarak talep görmesi sebebiyle gümüşü artık hikayesinin çok da pozitif olmayacağını söyleyen yorumlar da var ama hedeflerimiz herhalde biraz daha yukarıda.
Her ülke parasal ve mali teşvik programı yapıyor. İç e, talebi canlandırmaya odaklanıyorlar. İşte biz bunu Çin'de görüyoruz. on beş yıl sonra ilk kez hem parasal hem mali teşvik programını bir arada açıkladılar. Açıklamaya devam ediyorlar. Ya Avrupa'ya baktığımızda Almanya borç frenini gevşetiyor ve altyapı yatırımlarını ve sanayisini yeniden ayağa kaldırmaya odaklanıyor. Ya Amerika'da da yüksek borçlu ekonomisini asla bir resesyona sokmaz. Çünkü Trump'ın önceliği, Trump hükümetinin önceliği büyüme. Hatırlarsın ki Scott Bessent'ın üç kere üç formülü var ve şunu söylüyor: ben reel büyümeyi yüzde üç arttıracağım.
Global bazda büyüme olduğu sürece endüstriyel emtialar talep görecektir.
Diğer iki üçü neydi? Onu da izleyenlere de hatırlatalım.
E, günlük petrol arzını e, üç milyon varil arttıracağım. Reel büyümeyi e, yüzde üçe çıkaracağım ve bütçe açığını yüzde üçe indireceğim.
Peki Almanya tarafını, e, o tarafa değindin. Yani orada Avrupa'da son zamanlarda zaten pariteyi bu kadar önden götüren birazcık da Almanya'nın savunma altyapı harcama paketiydi ama yeterli olacak mı? Yani orada çünkü birçok yapısal problem de konuşuluyor. İşte önceki sene Draghi'nin raporunun e, gündeme düştüğü zaman işte imkansız olduğu, bu harcamaların yapılması imkansız olduğu da ifade edilmişti. Ama şu an mevcuttaki atılan adımlar sence yeterli olacak mı? Yoksa yeterli olması için daha fazla adım gelir mi orada?
Bunu hangi vadede sorduğuna bağlı. Trump dönemi boyunca iyi olacaktır. iki bin otuzda daha tehlikeli bir dünyaya uyanacağız. Çünkü Amerika bu endüstriyel devrimi gerçekleştirirken hala birçok üründe dışarıya bağımlıyken zamana oynayacaktır. Fabrikalarını ayağa kaldırana kadar, altyapısını yenileyene kadar diğer ülkelerle ilişkileri iyi tutacaktır. Küresel bazda büyümeyi destekleyecektir. Ne zaman ki dışarıya bağımlılığı biter, o zaman biz çok çok daha dikkatli olacağız. Burada da ben iki bin otuz yılını öngörüyorum.
Önce biz tabii iki bin yirmi altı Haziran gibi bahsettiğin hisseleri bir e, takip edeceğiz. Peki işin e, bir de dijital varlıklar tarafı var. Yani e, Bitcoin özelinde konuşalım. Hani altcoin'lerde tablo detaylandırması biraz daha zor bir görünüm var ama şu şekilde yorumlar da vardı. Bu kadar Amerikan borsalarının bu kadar sert satıldığı döneme göre Bitcoin dirençli durdu. Hakikaten şöyle önceki krizlerine, kendi içindeki krizlerine baksak çok daha sert satışlar da vardı ama en azından işte yetmiş bin dolarların altına inmeyen bir fiyatlama gördük. Mevcutta tekrar seksen dört bin dolar civarında. Evet, seksen dört bin dokuz yüz dört dolardan geçiyor. Bugün pozitif bir tablo var ama buradaki hikaye ne olacak sence? Çünkü son zamanlarda biraz işte küreselden, oradaki makro haber akışından, e, verilerden kendine yön bulmaya çalışıyor ama bu tarafı ne destekleyecek ya da herhangi bir şey destekleyecek mi?
Burada kripto yatırımcılarını sevindiren, sevindirecek bir şey söyleyeceğim. Bitcoin fiyatları altmış iki bin doların altında kalıcı olmaz. Neden dersen bunun cevabı Amerikan Hazine Bakanı Lutnick'te saklı. Lutnick'in MicroStrategy şirketine bir milyar dolarlık yatırımı var. MicroStrategy'nin iş modeli krediyle Bitcoin alımı üstüne. Yani kaldıraçlı olarak Bitcoin işlemi yaptığını düşünebilirsin. Bitcoin fiyatları altmış iki bin doların altına indiği anda MicroStrategy şirketi fonlama sıkıntısı yaşamaya başlıyor. Yani Amerikan Ticaret Bakanı bir milyar dolarını yakmak istemiyorsa Bitcoin fiyatlarının altmış iki bin doların altında kalıcı olmasına izin vermeyeceklerdir.
Ben likidite musluklarının yeniden açılıyor olmasıyla birlikte Bitcoin fiyatlarının iki yüz elli bin dolara gideceğini öngörüyorum.
Likidite muslukları derken yani ne kadar bir vadede ya da hangi gelişmeyi takip edeceğiz orada?
Trump dönemi boyunca diyebiliriz ama bu sene için bakarsan ilk hedef olarak yüz bin doları belirleyelim. yüz bin dolarda yeniden konuşalım ama daha üstünün olduğunu öngörüyorum.
Genel anlamıyla aslında biraz daha riskli varlıklar tarafında da çok kötümser bir tablo çizmiyorsun. Yani senin yorumların en azından bu şekilde diye düşünüyorum.
Evet, fırsatlar olacaktır. Sadece özellikle Amerika'da işlem yapıyorsak hisse senetlerinde daha seçici olacağız. Relatif performansın öne çıktığı bir dönem olacak.
Peki ayrıştırdığımız noktalarda hangi sektörleri öne çıkartalım? Yani biraz daha gelişmekte olan ülkelerde fırsatlar manşetini atmıştık.
Hı.
E, oralarda da bu kadar seçici olmak gerekiyor mu ya da sence?
Ya ben dediğim gibi gelişmekte olan ülkelerde e, Brezilya'yı beğeniyorum. Çünkü emtia ihracatçısı ve bütün dünya parasal ve mali teşvik programı uyguluyorken emtialara talep artacaktır. E bir diğer taraftan yine Çin'e bakarım. Amerika ile Çin bir noktada uzlaşacağını öngörüyorum. Artık biz gümrük vergilerinde en kötüyü gördük. Yani burada yüzde yüz kırk beşe çıktı gümrük vergileri. yüzde dört yüze bile çıksa artık fazla bir etkisi olmayacaktır. Bundan sonra karşılıklı anlaşmaların çok daha iyi fiyatlanacağı bir dönem göreceğiz. Hatta Trump şöyle bir şey söylemişti biliyorsun. Xi Jinping yakın zamanda Amerika'ya gelebilir. Haziran ayında bir görüşme olması durumunda hem Çin endeksi hem Amerika endeksleri uçar. Burada Alibaba'yı beğeniyorum ben Çin'de. yüz kırk beşi geçerse yeniden muhakkak alırım. Brezilya ve Çin takibimde olur.
Ee, peki burada şunu da sorayım. Genel anlamıyla aslında e, beklentin o tarafın biraz daha pozitif ayrışmaya devam etmesi noktasında. E, borsalar tarafında da bu yıl hedefleri kolay bir şekilde yukarı yönlü revize edebilir miyiz? Yani beklentimiz genel anlamda ya da dip seviyeler nerede olabilir? En kötünün fiyatlandığını düşünüyorsun. Ee, burada nasıl bir anlaşma noktasına varabilirler tarifeler noktasında? Geri adımlar mı atılacak sence?
Amerika endekslerinde ben maksimum acı eşiğinin test edildiğini öngörüyorum geçen hafta.
Hmm.
Çünkü Trump'ın orada devreye girmesi işte ekonomide resesyon endişeleri olduğu için tahvil piyasasını kurtardı. Ama endekslerde düşüş derinleşirse ne olur? Hane halkın geliri azalır. Çünkü varlıklarının büyük kısmı hisse senetlerinde.
Amerika'da evet.
O zaman harcamaları azalır. Hane halkın harcaması azalırsa ne olur? K D V e, vergi gelirleri düşer. Yani hükümetin vergi geliri düşer. E zaten biliyorsun ki e, oldukça yüksek bütçe açıkları var ve yıllık beş trilyon dolarlık sabit harcaması var Amerika'nın. Vergi gelirlerinin düşmesini, endekslerde bir çöküş olmasını istemeyeceklerdir. E, o yüzden kalıcı bir resesyon olmaz. Endekslerde ben e, muhtemelen dibin görüldüğünü veya oraya çok yakın olduğumuzu öngörüyorum.
Bir noktada o e, yardım piyasaya gelir diye düşünüyorsun. Berk, çok teşekkür ediyorum katılımın ve aktardıkların için.
Rica ederim.
Ve bu değerlendirmelerin ardından para yönetimini bugünlük burada noktalıyoruz.